Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan poker hesabıyla karşı karşıyayız, beraberiz. Bildiğiniz gibi dünden kalan bir yarım kalmış bir hesabımız vardı. Şurada sıcak etkinlikler kısmında şu kardeşle, nerede o? Şu mantar kafa. Oğlum bu şeye benziyor lan. Bu ne amına? Ama güzel işte, atmıştık. Bir bakalım, buna bineceğiz bugün inşallah. Nasıl duracak, ne olacak? Güzel. İki tane buradan aldık. Şimdi bugün bunu 70 yapacağız. 70 tane parça yapalım. Bakalım 70 parçayı nasıl yapacağız. <clears throat> Şimdi market kısmına bir girelim. Bu ne? Şansımızı deneyelim. Of, 40 verdin. Çok iyisin de ne işime yarayacak. Şimdi arkadaşlar bazıları demiş ki yanlış açıyorsun. 25-25 açman lazım. Şu kısmı. Yani bre arkadaşlar, siz yani hangi devirde hiç mi matematik görmediniz, hiç mi bir şey görmediniz? Bu tür oyunlarda hani bunu 100 tane, elinde 100 tane var, 25-25 bölerek basmanın hiçbir anlamı yok. 10-10 basmanın hiçbir anlamı yok. Burada oran bellidir. Mesela bir basıma 100 tane bastınız ya da 25 tane bastık. Bir %1 ihtimal çıkma olasılığı var. %1 çıkma olasılığı koymuş adam buna. Demiş ki %1 çıksın, hani ihtimal olarak %1 çıksın. 100 tane bastığınızda %4 ihtimale çıkar. Ya bir şey değişmez. Aynı mantık. 100 tane basarsan ortalama 4 tane verir. Şu an ihtimalleri sallıyorum. 25 tane basarsan ortalama bir tane verir. İstersen 1000 taneyi aynı anda bas. Hiçbir şey değişmez. Yani oran hiçbir şekilde sadece artmaz veya azalmaz. Sizin bastığınız rakama göre ortalama çıkacak şey her zaman bellidir. 3 aşağı 5 yukarı olur. Adam gelmiş diyor, piç ettin diyor, 25-25 basacaktım bunu diyor, yok şöyle böyle. Ulan ne alakası var? Ya hiç mi matematik ya? İlkokul terk misin kardeşim? Ya izlemiş videodan, 2-3 tane videodan. YouTuber arkadaşlarımız tabi yavaş yavaş açıyor adam. 10 tane ne bileyim 100 takas yapıyor, 10 basıyor, 10 basıyor. Hani video biraz daha içeriği uzun olsun diye tamam. Ben öyle tutmuyorum. Ne gerek var? 10 tane 10 tane bassam 10 tane de hiç vermiyor. 10 tane bir tane daha basacağım belki yine vermeyecek. Bir tane de basacağım belki 2 tane verecek. Yani boş boş yorumlar. Sırf yani muhalefet olmak için. Sanki Legend'in kuralı amına koyayım. 25 tane onu basacağız. Bak Peri'de belki biraz daha mantıklı olabilir. Buna 10-10 20-20 basılır. Bazen fazla XP veriyor. Bunun bir mantığı vardı diye hatırlıyorum. Bunda belli bir yüzdelik orana göre değildi diye biliyorum ama şans takası öyle değil abi. Adı üstünde şans takası ya. Bak Lucky abi. Lucky Exchange. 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 Takas. Lucky şans abi. Neyse fazla uzattık şimdi. Ben bir gireyim şuradan. 6 tane eksiğimiz vardı. Şimdi 6 tane eksiği buradan kaç tane alsak tamamlarız.
30 tane alsak ilk 30'la başlayalım. 56 tane verdi. Şimdi takasımızı, lan nereye girdik? Al amına koyayım, hadi 20 25 tane bastım. Attı mı lan? Atmadı. 2 tane attı. Senin amına koyayım. 100 tane basınca da zaten o kadar atıyor. Ne oldu? 4 tane kaldı. 25 tane basıyorum. Attı mı? Atmadı. Ne olacak şimdi? Hani 25-25 basınca çıkıyordu. Abi bu arkadaş nerede? Yazsın yoruma. Acayip tilt etti beni ya. Bir de öyle bilmiş bilmiş yazmış ki. Hala 66 tane var. Bir 30'lu daha verelim buna. Bunu da 20-20 18 tane izin verdi. Bir tane daha bas. Soket delici verdi. Buradan geçen çok iyi verdi 5 eyleri. Binek parçası 2 tane attı gibi gördüm. Çok iyisin. 71 olmuş. Bineğimizi alalım. Tak. Tak. Ulan gözümüz aydın, binek açılıyor lan. Lan çok merak ettim nasıl gözükecek. 1644 SG'mizi aldık. Bineğimize. Bu katıra binmeyelim. Bineğimiz nerede? Hop. Ulan inşallah güzel gözüküyordur. Lan bu ne amına koyayım? <laughs> Lan bu ne lan? Arkadaşlar binmek için almayın bunu. Bunu SG versin diye alabilirsiniz. Ulan ne kadar çirkin binek. Ulan mantarın üzerine kara oturuyor. Ulan çok da kötü gözüktü ha. Bunu satmak yok mu ya? Bunu satamıyoruz mu? Paramı geri istiyorum. Ulan eşek daha güzel. Bak eşeğe bineyim. Bak. Ulan eşek en azından uçuyor. Bak. Bu eşek nasıl uçuyor bu arada hala onu anlamadım ama. Bir dakika, bu uçuyor mu? Bu bir de uçmuyordur ha, Allah bilir. Uçan. Uçmuyor bir de. Ulan sen ne işe yararsın? Seni 60'lık binek olarak. Bunu var ya 10'luk yapın almam. Ama işte tabii görüntü önemli değil. Şimdi binekleri toplamak önemli burada. Burada amaç binek toplamak. Yoksa bunu almışsın diğerini almışsın bir anlamı yok. Şimdi bunu aydınlatabilecek miyiz ona bakacağım. Ben bir parça ayırmıştım buna. Şimdi 12 parça istiyor, 11 tane var. Bunun da hesabını yaptım. Loncaya giriyoruz. Şuraya bir 4,5 milyon bağışımızı yapıyoruz. Marketimize giriyoruz. Nerede o?
Oğlum burada satın ha. Bir tane şundan alıyoruz. Şimdi Bismillah besmele çekip bunu basıyoruz. İki kere basımda da geçebilir, tekte de geçebilir. Oğlum ne yaptı lan bu? Oo bak bir yıldız yaptı. Şu an ne olduğunu pek anlamamış olabilirsiniz. Sıfırda bir yıldız oldu. Bir de 4'ün 3'ünü doldurdu. Yani kaç vermiş oldu? 5 tane bereket değeri arttırmış oldu. 2 vardı. İkisini doldurdu. Bir de 3 daha doldurdu. Lan çok iyi ya. Tamam neyse bok gibi gözüküyor ama. Şunu da basalım. En azından güzel bir SG aldık. 155. Lan benim de var ya şu SG'leri okuyamıyorum. 135.720 SG'ye ulaştı. Şunu da alalım. Şimdi arkadaşlar bir de kanal hakkında bazı şeylerden bahsedeceğim. Şimdi kanal iyi izleniyor. Fena değil. Güzel gidiyor izlenmeler. Hani ben de emek veriyorum elimden geldiğince. Şu an mesela gece saat kaç? 2, 2:10 geçiyor. Hani bu saatte sizin için video çekiyorum. Yani sizden tek isteğim bir abone olmanız. Abonelerimiz düşük çünkü şu an 190 olması lazım. Hani abonelerimiz düşük. Aboneleri yükseltirsek daha iyi olur. Yani dediğim gibi. Yani videoyu beğenebilirsiniz. Ya şeyi anlamıyorum. 1600 izlenme geldi herhalde son videoya. Hani abone olan sayı 10-15. Yani tabii ben de bir YouTube izleyicisiydim tabii önceden. Yani çok abone olma ihtiyacı duymuyor insanlar. Ben de duymuyordum. Ama olursanız hani bunu buraya kadar geldiyseniz videonun abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi oyun kutusu da gelmiş bu arada. Bulut macerası, bu da yapılır. Şimdi abi adam bazı şeylerden bahsedeyim. Abi videoyu atmışım poker bu hesabı atmışım. S38'de bu hesap. En güçlü lord yazdım ya. Ulan adam diyor ki bu nasıl en güçlü lord? Benim hesabım bunun 3 kat SG'si var. Oğlum sen andaval mısın ya? Sen 3 kat SG'si var diyor. Adam büyük ihtimalle S1'de başlamış. 3 kat SG yapmış ki 3 katlı değil eminim. 190k falandır. 3 kat SG yaptım diyor övünüyor. Ulan adam S38'de seviyenin 10. günü mü? Kaçıncı günü bugün? 11. günü mü ne? Adam 135-136k SG yapmış. Lan onu bile beğenmiyor adam ya. Başlığa ne yazayım? En güçlü lord yazıyor abicim bak burada ben. Senin ben bütün seviyelerin en güçlü lordu yazmadım ki buraya. Lan giriyoruz abi kişisel. Al poker hesabı. Seviyede birinci adam. Canavar ruhunda birinci. Peride birinci mi bilmiyorum. Peride dördüncü. O yüzden en güçlü lord değil mi diyeyim yani. Dediğim gibi şu an bineği de açtık. Binek biraz kötü gözüküyor.
Bundan SG'mizi aldık. Şuna binelim, bu daha iyi. En azından uçuyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar, kanala abone olursanız güzel olur. Video bu kadardı. Daha ne yapabilirim, ne anlatabilirim bir düşüneyim. Neyse, gelmişken şunları da basak ya. Bir ejderha kristali basalım. Bulamıyorum da ejderha dövmesine. Hepsi güzel şu an bunların. Şu güzel değil. Of, güç zekayı çevirdik. Çok iyiyiz be. Şimdi şuraya bir bakayım ben bir tekrardan. Ya bir de adam diyor ki o kadar çok kötü yapmışsın diyor. 10K elmasa çıkardığın şeylere bak diyor. Ulan ya bir matematik olsun bak, 150 parça. Ben o videoda herhalde 800 tane falan bundan vermişimdir. Bilmiyorum, belki 700. 708 arası bir şeydir diye tahmin ediyorum. Hiç saymadım. Abi şundan 8 tane çıktı bak. Sadece takastan. Ekstra 63 tane binek parçası çıktı. Ya şunun 8 tanesini sadece şuradan almaya kalksam bak 150 çarpı 8 yapın. Ben yapayım. 400 oradan, 8 oradan, 1200. 1200 parça. Ben 800 parçaya bak fazladan hesaplıyorum. Bundan bunu almışım. Ya bir ekstra gidip şu binek çıkmış. Bu bineği neredeyse hani bir iki basım daha yaptık herhalde. Kaç, bir 60-70 daha bastık. Ya bunu aldık. Ya daha ne olsun, bu adam ne istiyor? Ya o adam sırf muhalefet olmak için videonun altına gelip yorum yapıyor. Ki o videoda şunu 3 tane bundan almıştık. Bir tane galiba bundan. Şundan da çıkmış mıdır bilmiyorum. Bir tane zaten bu gereksiz. Şimdi geri kalanından ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Şu an 86K elmas var. Bu artık bir dahaki etkinliğe kalır diye tahmin ediyorum. Daha basılmaz. Sadece şu biraz akıl karıştırıcı. Şuraya belki biraz elmas basılabilir. Şimdi büyüme taşı için de bilmiyorum ya. Biraz gereksiz gibi bu da. Sizin hatırınıza şundan bir tane açabilirim ha. 600'den 360'a düşüyor. Bu ne? Ya bu biraz şunları toplamak aslında mantıklı da şu an zaten perim mor. Gereksiz kaçıyor. Şundan sizin hatırınıza bir tane açacağım. Kanat çıkarsa benden size çay. O ne lan? Oğlum en kötüsü çıktı lan. Oğlum bu güzelmiş lan. Şeye güzel yakışıyor. Bu büyücüye müyücüye iğrenç bu arada. Nereye gitti? İyi. Binek şeyde level alacak gibi. Bu arada fashion'ları da gösteririm. Bu ne lan? Çok iyi. Ben de ilk defa bakıyorum fashion'lara şu an.
Abi savaşçıya da çok iyi gidiyor fashion'lar ya. Vallahi bak. Bu iğrençmiş, bu ne? Bak bu da oluyor, bu da oluyor. Bence bu kılıç daha iyi gibi ama. Neyse orijinali bozmayalım. Baksana abi kıyafetlere. Bir de büyücünün kıyafetlere bak. Hepsi şey gibi. Büyücüye yakışmıyor ya. Ben en kötü büyücü fashion ya. Vallahi hiç sevmiyorum büyücü. Lan karıyı çok çirkin yaptık. Şöyle bir kendine geldi mi? Kanat nereye gitti? Kanat kapalı mıydı acaba? Kapalı olmasın ya. Kanat güzel. Güzel SG kastık bu arada ya. Şeyi çok iyi oldu. Şimdi niye çok iyi oldu? Aydınlat kısmı şimdi bir tane bastığında kesin geçecek. Bir 24 özellik daha alacak buradan. 600 SG daha alacak. 12 tane canavar özüne. Yani şey olması, 4'e 3 olması kesin geçecek anlamına geliyor. En az çünkü bir bereket değeri alacağız. 4'e 4 olur en kötü. En kötü öyle oluyor zaten. 4'e 4 olduğu zaman da geçmiş sayılıyor. Çok şaşırdım. Direkt bir olup bir de burayı doldurmasına. Acaba tek basımda 2 dolu 2 yıldız seviyesi dolduruyor mu? Vallahi çok iyi oldu ya. Ya binek kötü çıktı. Ben biraz daha böyle büyük. Genelde böyle binekler büyük oluyor çünkü şey gibi. Sevimli mevimli gözüküyor ama. Gerçi diğer binekler acaba nasıldır? Onlara da bir... Mesela bu da küçükse bu da çok kötü abi. Küçük olduğu zaman şunlar zaten belli. Bunlardan pek ayarı yok. Bunlar kesin kötüdür de. Belki şu güzel çıkabilirdi. Ama bu da işte gereksiz kaçıyor ya. Bak mesela 9 canavar özü istiyor. Bunu alsan hem 63 parça vereceksin 70'ten. 7, sadece 7 farkla binek farkıyla, binek parçası farkıyla alacaktık. Hani hem 45'lik hem de 9 canavar özü verecektik. Daha az gelişim sağlayacaktı. Şu an en mantıklısı bu binek oldu. Artık bir dahaki etkinliklerde tekrardan görüşürüz. Şimdilik video bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.